Ee, şu anda biz efsane geri döndü diyoruz.
Bir e, ani hava değişikliği sebebiyle e, ortaya çıkan ve yoğun kar bastırması sebebiyle.
Sayın seyirciler, Türkiye yeni bir soğuk hava dalgasının etkisi altında.
Ee, bir haftadan beri yağan karın neticesinde şehir merkezinde oluşan elli santimlik en az.
Bahsettiğimiz gibi kar yağışı etkili bir şekilde devam ediyor. İstanbul beyaz örtüye yavaş yavaş bürünmeye başladı ve yaklaşık kırk beş dakika bir saat.
Kar insan boyunu aştı. İş makineleri bile kimi zaman çaresiz kaldı. Açılabilen yollarsa kardan duvarlarla çevrili labirentleri andırdı.